Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî cealena minen nâsihîne fi'd-dîn. Vessalatu vesselamu ala men nesaha li ibadillahi teala bi muktazal Kur'anil mübîn. Ve ala alihi ve ashabihi ve hum alel hakkil yakin. Sallu ve sellimu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve Adem'e ve Nuh ve İbrahim'e ve Musa ve İsa ve ma beynehum minen nebiyyine vel mürselin. Salavatullahi ve selamuhu aleyhim ecmain. Bismillahirrahmanirrahim. Eti'ullaha ve rasule leallekum turhamun. Sadakallahul azim. Ve bellaga rasuluhun nebiyyül kerim ve nahnu ala zalike mineşşahidine şakirine bi kalbin selim. Bismillahirrahmanirrahim. Mümin kardeşlerimiz, bu haftaki sohbetimizde Taha suresinde bir ayetimiz var. Bir de İsra suresinin başında e, e, İsra kelimesi üzerinde duracağız. Bu iki ayette de İsra kelimesi geçiyor. Gece yolculuğu manasına geliyor bu İsra kelimesi. Taha suresindeki ayet-i kerimede e, bir kurtuluş öyküsü. Hazreti Musa Aleyhisselam'la kavminin Firavun'un takibatına uğrayıp kurtuluş e, macerasını Cenab-ı Hak bizlere aktarıyor. Evet. Ve lekad evheyna ila Musa en esri bi ibadi fadrib lehum tariqan fil bahri yebesa. La tehafu derekev ve la tahşa. Sadakallahul azim. Evet. Ve lekad evhayna ila Musa. Biz Musa'ya e, vahyettik. En esri bi ibadi. Kullarımı gece vakti al, e, yürüt, yola koy. Fadrib lehum tarikan fil bahri yebesa. E, denizin içerisinde ona onlara kuru bir yol aç. Ve la tehafu dereken ve la tahşa. Batmaktan, Firavun ordusuna e, yakalanmaktan hiç korkma, endişe etme diye vahyettik buyuruyor. Şimdi Mısır'da Firavun tanrılığını ilan ettiği zaman e, İsrailoğulları e, Firavun'a ittiba etmediler. Çoğunluk itibariyle İsrailoğullarının Musa Aleyhisselam'a tabi oldu. E, bu surette Firavun olmadık işkencelere tabi tuttu İsrailoğullarını. Ne yaptı? Kız çocuklarını hayatta bıraktı, erkek çocuklarını zebhetti, kesti. En ağır işlerde çalıştırdı. Türlü türlü işkencelerle Hazreti Musa'ya tabi olmanın önündeki e, en büyük engel oldu.
Şimdi bu ahval böyle devam ederken Harun Aleyhisselam ve Musa Aleyhisselam Cenab-ı Hakk'a e, duada bulundular e, necat için. Cenab-ı Hak da onlara e, vahiy ile e, yol gösterdi. Evet. Bir akşam vakti, gece vakti, e, gecenin evvelinde akşam vakti dediğimiz zamanda e, çoluk çocuk bütün e, İsrailoğulları yola koyuldular. Şimdi e, öyle alel acele oldu ki bu iş, öyle meşakkatli dar bir zamanda oldu ki, şimdi e, Yahudilerin Mayasız Bayramı diye bir bayram vardır. Şimdi ekmeği, e, hamuru yoğurmuşlar, e, mayalanmasını beklemeden hemen alelacele yola koyulmuşlar. Bugün de hala da İsrail o mayasız bayramı denen o bayramı yad eder. Yani o gün mayasız ekmek pişirirler ve birbirlerine ikram ederler. Yani o günden kalma bir adet olarak <laughs> İsrailoğullarını e, önde öncü komutan olarak Musa Aleyhisselam, arkada artçı komutan olarak Harun Aleyhisselam gecenin evvelinde yola koyuyorlar. E, ve Kulzum denizi taraflarına, yukarıda Sina Yarımadası taraflarına Mısır'dan ayrılarak o yöne doğru yol tutuyorlar. Şimdi Firavun bunların çıkışını, Mısır'dan ayrılışlarını gecenin ahirinde güneş doğmak üzereyken sabah namazı vakitlerinde, yani şimdiki şeyler fark ediyor ve hemen Veziri Haman komutasındaki orduyla İsrailoğullarını takibatı alıyor. Şimdi o Kulzum denizi tarafları denen, bugün Süveyş Körfezi deniyor ya o şeyde, yukarıda Kızıldeniz'in uzantısı tam o bölgede e, Musa Aleyhisselam'ın e, tebaasını yakalıyorlar. Yani ordusu diyemiyoruz çünkü çoluk çocuk, yaşlılardan, kadınlardan e, tam teşekküllü bir ordu değil. Yani e, apar topar Firavun'un mezaliminden kaçan bir e, topluluk şeklinde. Firavun'un ordusu ise yedi yüz bin kişi civarında, hepsi e, atlı ve atlarında dişi olan da yok yani, hepsi erkek atlı. O derece şey, birbirlerini görecek kadar yaklaşıyorlar. E, tam e, Firavun, e, Hazreti Musa'nın e, tebaiyetinde olanlardan, imanı zayıf olanlar e, feveran ediyor. Yani sen bizim başımıza geçtiğin için birçok felakete uğradık. Senin peygamberliğin nerede e, kaldı diyecek kadar e, Hazreti Musa'yı itham ediyorlar. Yani hemen zayıf unsurlar koyuveriyor. E, fakat o, o derece ki şiddetli bir hadise yani. Öyle sıkıntılı bir ahval. E, şair şöyle ifade ediyor bunu. Önde düşman gibi deniz, arkada deniz gibi düşman. E, ne firara imkan var, e, ne durmaya derman var. E, Görüyorlar yani. Bunun üzerine Hazreti Musa Aleyhisselam ordunun artçı komutanlığını bırakıp ordunun önüne geçiyor. Sıkıştırıyor ashabı. Ne yapacağız? Denizde bir yol açacağız diyor. Cenab-ı Hakk'ın vahyini e, bekliyor. E, Ve ayet-i kerimede e, ifade edildiği üzere asasını denize vuruyor ve e, Kızıldeniz kocaman iki dağ parçası halinde. E, hatta on iki tane kabilesi var e, şeyin, İsrailoğullarının on iki tane yol açılıyor. on iki tane ayrı e, yoldan İsrailoğullarının kabileleri ilerliyor. Sahayı selamete doğru, karşı sahile doğru. E, hatta kuvvetli bir rüzgar çıkıyor. O yürümeye elverişli olmayan zemini, o bataklık zeminini kurtarak Tariki Yebesa, Tarikan Yebesa denilen, şimdi e, abi Hafız abimiz bilir, ve la ratbin ve la yabisin derken rutubetliliğin zıttı, yabis kuru demek. Yani o balçık halinden kurtulmuş, o kur, kuvvetli rüzgar kurutarak İsrailoğullarının geçmesine müsait bir zemin oluşturuyor Kızıldeniz'in zemininde. Hatta e, birbirlerini göremedikleri için bu on iki şeyi e, kabile e, paniğe kapılmasınlar diye e, Hazreti Musa Aleyhisselam e, şey yapıyor, e, dua ediyor. Ya Rabbi e, birbirlerini görerek ilerlesinler diye dua ettiği zaman kemer şeklinde o on iki tane yolun köprü gibi aralarında e, aralıklar peyda oluyor ve birbirlerini görerek sahili selamete, sahayı selamete, karşı emn-i emana ulaşıyorlar. Şimdi e, Firavun e, hırsla, e, kızgınlıkla atını denize sürüyor. Zannediyor ki kendi hışmından, e, azametinden, kendi ilahlık havasını öyle kaptırmış ki kendi kendini de inandırmış neredeyse. E, benim e, kolayca İsrailoğullarını takip, e, takip edebilmem için bu deniz yarıldı diyerek Hazreti Musa'nın peşinden e, atını sür, sürüyor ama e, Cenab-ı Hak denizin orta yerine geldiği zaman e, denizin birleşmesiyle e, Firavun ve ordusu gark oluyorlar. Şimdi yeis halinde bir imana e, sahip oluyordu. İsrailoğullarının inandığı Allah'a ben de iman ettim, ben de Müslümanlardanım diyor ama Cenab-ı Hak bu son andaki, bu yeis halindeki imanı kabul etmiyor. Fakat Yunus suresi doksan ikinci ayet-i kerimede ifade edildiği üzere bu iman kelimesi, bu şehadet kelimesi bir fayda veriyor. Onun bedeninin kurtulmasını sağlıyor. Şimdi e, bedeni kurtuluyor.
Nerede derseniz bu bedeni, Cenab-ı Hak ayette gelecek nesillere ibret olsun diye yüksekçe bir yere onu bırakacağız e, e, ifadesini kullanıyor. Bugün de İngiliz araştırmacıların bulduğu bu ceset, Firavun'un e, kızgın kumlar üzerinde bulunan cesedi İngiltere'de British Museum denen British Müzesi'nde sergileniyor. E, o cesedin ahvali secde eder pozisyonda. Başka şekilde durmasına imkan yok. Başka şekilde koyuyorlar, tekrar aynı pozisyona alıyor. Yani Hacı Yatmaz gibi.